Yine çadıra mı girdin kızım? Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyorsun?
Ve
<laughs> Aklımı çıkarttın aklıma.
üstümü merhabalar arkadaşlar. Üstümü göstereyim mi size?
Evet.
Üstüme Elsa'lı, ayakkabılarıma bakın. Şuna bakın.
Evet.
Saçlarıma bakın.
Evet, tokası da Elsa'lı.
Kolyeme bakın.
Ay bakalım, şöyle bir bakalım. Çek elini. Gerçekten de Elsa'lı.
Bugün
Sen çadırda mı kalmaya başladın artık?
evet.
Ama eşyaların yok ki.
Var, göstereyim mi?
Göster bakayım. Merak ettim.
Papitlerim var burada.
Gel çıkart görelim. Yardım ister misin?
Evet.
Şöyle, ay çok güzel. Elsa'lı çadırımız da çok güzel. İyi ki almışız değil mi?
Baksana. Ya.
Ay takamadım. <laughs> Taktım galiba. Hadi bakalım ne göstereceksin bize Elsa?
Balonum var.
Şöyle bize çevir ama bir görelim.
Mavi.
Ne yapacaksın ki balonlarla?
Açacağım ya Elsa. Mavi.
Dur şurayı bir düzelteyim. Göster bakalım.
Bak
Ben şöyle geleyim.
mavi.
Balon mu? Balonla ne yapacaksın?
Mavili balon ya.
Evet.
Elsa'nın bak var ya.
Dur şurayı ben bir düzelttim şimdi. Mavi balonu ne yapacaksın ki?
Üstüm göstereyim mi?
Göster.
İşte şey var ya şu.
Evet. Hı.
Elsa'nın üstü var ya.
Evet.
Orada mavi balon.
Tamam. <laughs> Oynayacak mı mavi balonla? Mavi balonla oynayacağız. Başka ne var bakalım? Göster bakalım.
Açıklarım var.
Şöyle geçeyim ben. Ne ya?
Açıklarım.
Abur cuburlara ne yapacaksın onlarla?
Açıkları yapacağım.
Ne yapacaksın?
Açıklarını da aldım bundan.
Acıkınca alacaksın onu da.
Evet.
Başka ne var?
Ya mama.
Onunla ne yapacaksın?
Uyuyacağım gece yandı.
Gece lambası mı yapacaksın onu?
Evet.
Güzelmiş. Ne var onun içinde?
Göstereyim mi?
Göster bakayım, merak ettim.
Gece lambası. Motordan.
<laughs> Motordan gece lambası çok güzel bir fikir.
Şimdi kapatsana anne.
Ver anneciğim. Hemen şu arkadaşlar bakın, Eylül'ün gece lambasına bakın. Bu bir anahtarlık. Buradan ay kapanıyor. Buradan açılıyor. Yumurtanın içine koyunca böyle bir gece lambamız oluyor. <laughs> Al bakalım. Başka nelerin var?
Bizim var.
Rujun var.
Tabii. Elsa tabii.
Hmm.
Makyaj yapımcı var.
O makyaj malzemelerini de aldın yani çadıra.
Evet, üstüne mi gözümü mavi?
<laughs> Sür bakayım mavi. Mavi var mı mavi? Biraz gel şu öne çık istersen sen çadıra. Heh?
Ben şey bak. Bak mavi.
Mavi. Oo. Mavi far mı süreceksin şimdi gözüne?
Evet.
Hadi bakalım.
Kirpimden de.
Kirpiğine.
Gözünün altına.
Bakalım nasıl sürüyorsun.
<laughs> Yeter yeter.
Tamam.
Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Elim üstüne gidiyorum ben arkadaşlar.
Tamam, sil.
Kapatmaya gittim.
Burada bir tane kaybolmuş biri. Fırçası da kayıp. Ruju da kaybolmuş galiba. Ama çok güzel ya. Şu Allah Allah. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz. Hadi Eylül'üm.
Geldim arkadaşlar.
Şöyle.
Kapattım.
Tamamdır.
Eymen aldı, biliyor musun bunu?
Aa evet, ona Eylül'e kardeşi aldı.
Şimdi de uyuyor.
Evet.
Arkadaşlar hemen bir konuştum. Arkadaşlar.
<laughs> Başka nelerim var? Şöyle yaklaşayım ben de. Merhaba Elsa. <laughs>
Bir de Elsa var.
Bakayım. Ha.
Elsa bardağım var.
Evet. Güzel. Bununla da içecek mi içeceksin? Su mu içeceksin?
Evet, bir Barbie'lerle oynuyor.
Barbie'lerinle ne yapacaksın?
Ona annesi işe gidecek.
Hı.
Onlar da popit oynayacak. Sonra onları kapı açacak.
Ha.
Bir de bunlarla oynayacak.
O ne? Oo. Oo, ver bakayım bana. Tutayım ben. Sıkı tut.
Çekeyim.
Oo, sese bakın. Kızım bu şeye benziyor sanki, bizim lavaboların altındaki borulara benziyor.
Evet.
<laughs> Lavabonun altındaki boru bozulursa bunu kullanırım ama. <laughs> İzin veriyor musun?
Bir de ben
Bakın ne kadar büyüdü ufacık şey. Al bakalım.
aldım. Bunu şimdi küçültelim.
Şimdi küçültelim onu. Ay, çok eğlenceli. Onunla insan stres atar. Aç kapa aç kapa yapa yapa. Tık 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 tık. Az kaldı az kaldı. Evet, bitti mi?
Sonra yapalım. Biraz fazladan yaptım. Olmamış. Yaptım.
Tamam. Başka göstereceğim bir şeyler var mı?
Yok da.
Orada popitler görüyorum sanki. Popitlerle ne yapacaksın?
Papatya gördüm ya.
Göstermedin. Rengarenk. Kaç tane popitin var?
Bak göstereyim.
Göster bakalım.
Ye. Gerek pop.
Rengarenk bir popit.
Mavi papatim var.
Evet.
Elsa'la.
<laughs> Mavi olan her şey bizim için Elsa'lı.
Beyaz. Bir de beyaz da var, mor da var, yeşil de.
Evet.
Bu da var. Bir de pembe de var.
Pembe.
Bir de bu da var.
O ne renk?
Sarı.
Evet.
Aa, Barbie'nin ayakkabısı çıkıyor. Şimdi Barbie'nin ayakkabısı şurası çıkmış.
Ne? Eyvah eyvah, ver bakayım yapayım onu.
Ben yapalım.
Yapabilir misin?
Sen bu gece o zaman burada kalıyorsun. Çadırda. Öyle mi?
Evet.
Aa, iyi. Gece lamban da var nasıl olsa. Yastık almamışsın bir. Bir tane yastık vereyim sana şuradan.
Ama
Al bakalım.
burada kapının önünde yürüyeceğim.
<laughs> Kapının önünde uyuyacaksın.
Arkadaşlar boyumu göstereyim mi size?
Göster. <laughs>
Baksana.
Wow. Dön bakayım şöyle. Eylül'ün boyu. <laughs>
Bak çadırın boyun kadar.
Çadırın boyunu geçmiş senin boyun.
Evet.
Ayakkabıların da çok şekil.
Bir dakika, bir dakika, bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Biliyor musun?
Ne? De Eylül'ün şuraya yastığını yerleştireyim. Ay ben de gireyim hatta ya. O yokken, o gitmişken ben de gireyim şu çadırına. Gizli gizli. Buraya gizli gizli gireyim ben şuraya. Şöyle.
Geldim seni.
Allah Allah. Ben yıkmam yıkmam ya.
Evimi yapacağım.
Şu köşeye kıvrılacaktım yastık koyup. Hı, şöyle.
Mavi bir şey.
Mavi <laughs> Lego. Evet demiştim zaten. Mavi olan her şey bizim neyimiz? Elsa'lı oyuncağımız.
Evet.
Şunları şu kapının önüne koyalım balonla birlikte. Şunlar da oyun oynayacağımız zaman şey yaparız. Şunlar önemli. Bunları çok seviyoruz biz. Kaybolmasın oradan. Aa, Barbie'leri yatıralım buraya, gel yanıma.
Hayır, evime geçme.
Aa, neden?
Çünkü onlar benim.
E tamam, ben de oynayamaz mıyım?
Sen kapıyı açacaksın. Ben de açacağım evi.
He.
Tamam mı?
Tamam öyle yapalım o zaman. Tabii doğru, ben kapıyı izin almadan girdim evine. Haklısın canım. Allah'ım ya Rabbim Allah'ım.
Kapıyı çal.
Çok darmış orası. Hı.
Şunu şuradan alayım, kapıyı çal.
Tık tık tık. Elsa.
Merhaba.
Merhaba, sana geldim ben. Neredesin?
Ben de hem de yemek kek yapıyormuştum misafir için.
Kek mi yapıyormuştun?
Evet.
Bence şunlardan yiyebiliriz ya.
Buna malzeme.
Malzeme.
Evet.
Geleyim içeri.
Gel.
Kay bakayım.
Kaydım.
Allah, ben nasıl sığacağım buraya? Allah Allah. Allah, merhaba Barbie. Allah, suyu dökmesek bari. <laughs>
Şimdi
Sığdım. Sığdım sanki.
evet.
Ben biraz büyüğüm ama.
Ben de büyüğüm gerçekten.
Ne yapıyoruz şimdi çadırda?
Çekeyim. Beklemesini bekliyoruz.
Kekin beklemesini bekliyorsun.
Evet. Yok.
Pişmesini bekliyorsun yani.
Pişmesini. Bir çay yaptım.
Tamam, o pişene kadar. Tamam, onlar olana kadar biz de şundan mı yesek ya?
Yok. Dişlerimi çürür.
Ben yiyeyim bir tane ya.
Tamam, vereyim o zaman sana.
<laughs> Bir taneden bir şey olmaz bence ya.
Şunu alayım.
Hangisini veriyorsun bakalım?
Böyle ben kaç.
Hepsini versene bana şöyle.
Hayır.
Hepsini yiyeyim.
Ama olmaz.
Neden?
Onlar çocuğum gelecek ya. Onları koyacağım bir tane.
Elsa'nın çocuğu mu var?
Evet.
Anladım. Elsa'nın çocuğu da bence bu.
Göstereyim.
Mavili elbisesini ters giydirmişiz galiba.
Göstereyim mi telefondan?
<laughs> Göster.
Telefonum şurada.
Hah, her şeyi almışsın, telefonu almayı unutmuşsun. Farkında mısın?
Farkındayım. Ben evde unuttum onu. Hemen almaya gideyim ben.
Burası ev değil mi?
Ay yok yok. Onları ben
Tamam hadi git almaya git.
Girendiği unuttum. Ben şeyden unuttum biliyor musun?
Çekmecede.
Evet.
Olabilir. Hadi git al.
Hırsızlar gelmesin.
Tamam hırsızlar gelmesin.
Ben polis şapkamı ben hırsızları ben dövüp geliyorum.
Tamam.
Ben
Al şapkan. Polis şapkan. Sen hırsızları döv gel. Bay bay. Arkadaşlar şimdi Eylül gelmeden ben burada bunları giyeceğim.
yumruk atıyorum onları. Hayır dokunamam. Onlardan yemek yok.
Neden ya? Hemen nasıl duydun?
Çünkü yemek atıyor.
Tamam. Hadi git telefonunu al sen gel. Hadi ben Barbie ile konuşacağım.
Oh, onu kapat.
<laughs> Ay kapatmayacağım. Bak. <laughs> Ya.
Bir tane alacağım.
Tamam bir tane alayım. Bir tane aldım yeşil.
Yeşil.
Güzelmiş.
Ama ben yemek atıyorum onlara.
Tamam ben bekliyorum seni burada.
Sağ ver bana, onları öldürürüm.
Ne silahı oha. Onları tutukla.
Şemsiyeleri ver o zaman.
Al kelepçe.
Bir sürü.
Kapı da nasıl kapanıyor mübarek. Ben şu uyusam bir şey olmaz herhalde. Allah Allah. Artık Eylül'ün çadırı benim olacak.
Telefonumu aldım. Telefonumu aldım. Bak.
Ben de burayı yaptım.
Ama ya
Ama ayaklarım biraz dışarıda kaldı.
bakayım. Bak Elsa'lı çocuğu.
Ne?
Kim biliyor musun?
Hı. Kim?
Göstereyim mi?
Göster.
Kapıdaki.
<laughs> İnsanın gözleri de çok güzel.
Ah, çalıyor.
Bakayım senin gözlerine bir bakayım. Bekle. Seninkiler de çok güzel. Saça bak saça. Ben çadırını çok beğendim bebeğim. Burada artık oyunlar oynayabilirsin. Ama dikkat et suyunu devirme. Tamam mı?
Aa, kek yemedik. Dur gitme.
Aa, tek yemedik. Ben daraldım çünkü burada birazcık şu bahçende oturayım. <laughs> Olur mu?
Çocuğum gelecek okuldan biliyor musun?
<laughs> Allah dur.
Hemen pasta yapma. Çocuğum gelecek ya okuldan.
Ha.
Ona pasta yapmayı unuttum ben.
Ama Elsa'dan hemen evciliğe döndük biz.
Elsa'cığım. Şu çadırımızı... Aman be.
O zaman ben yapayım ama.
Yap bakayım. Allah Allah.
Allah ekber düşüyormuş. Şöyle yapalım.
Hı.
Geçersiniz. Şöyle ben
Şurada bir tokayla tuttursak olur mu ki ona? Ha? Bırak bakayım.
Hayır.
Tut bakayım şeyi. Düşmesin aşağı.
Tamam. Niye tamam ya?
Hı, tamam yırtmaz. Oh, güzel oldu şimdi. Oh.
Halımı düzeltmediniz. Aa, hemen çocuğum pasta yapalım.
Hemen çocuğunu biz pasta yapalım. Arkadaşlarımıza bir bay bay diyelim. Biz seninle pasta yapmaya devam edelim.
Bay bay videomuzu beğendin. Abone olun Elsa videomuzu. Beğenin, yorum atın. Tıklayın bizim yorumlarımızı. İzleyin. Like. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpücük.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.